E, söylediğim gibi heyecanlanmana hiç gerek yok. Senin doğal bir yeteneğin var zaten.
Hı hı. Hı hı.
Kurallar sonradan oturacak şeyler. İşin sırrı şu, rahat olacaksın. Ne olursa olsun.
Hı hı.
Berrincim, biraz acele etsek ha, vakit dar.
Bak, ben sana bilmediğin her konuyu anlatacağım. Hiçbir şeyi atlamayacağım, tamam mı?
Tamam Berin abla.
Gördün işte. Takmış koluna getirmiş gacıyı. Daha ben ne diyeyim ona Hasret? Hı? Kobra olmuş ama dobra olamamış dobra.
Sen şimdi bana şunu söyle. Sen onu hepten sildin mi?
Hı. Yok kız. La şu böğrümde bir şey takıldı kaldı.
Ay ablam.
Ama canım boş ver beni. Murat Hoca nasıl, iyi mi?
Ay ben Murat Hoca'ya buraya geleceğimi söylemeyi unuttum.
Olsun kız, akşama söylersin.
Ay yok, hemen söylemem lazım. Hem Kadir'in durumunu da danışırım ona. Belki bir yardımı dokunur, stüdyo falan ayarlar. Okuldadır şimdi o.
Akşama pilav yapacaktı, bari yiyip gitseydin.
Yok yok. Hemen gitmem lazım benim, görüşürüz.
Hadi selam söyle.
Söylerim.
Yanağım yanağımda, dudağım dudağımda. Yanağım yanağımda, dudağım dudağımda. Salla beni sevgilim, gönül salıncağında. Salla beni sevgilim, gönül salıncağında. Başım dönsün, her şey dönsün, salla beni, dünyam dönsün, gönül salıncağında. Başım dönsün, her şey dönsün, salla beni, dünyam dönsün, gönül salıncağında.
Her zamanki sorun. Bak, doğru nefes almıyorsun.
Tamam Nazar, problem yok, tamam.
Sadece işaret edeceğim. Bak, nefesini buraya dolduracaksın. Sırtını dik tut. Orta tonda bir A sesi çıkarmaya çalış. Güzel. Şimdi bir de O sesi. O. Tamam. Teşekkürler. Anladın mı?
Hı hı.
<laughs> İtiraf etmeliyim, biz Nazar'la beraber çalıştık. Mahalleye her gittiğimde bu parçanın biraz üstünden geçerek çalıştık. Ama o kadar da çok değil yani. Hepi topu iki üç defa. Kulağı çok iyi kızımızın. Neyse, biz seni çok fazla tutmayalım. İlgin için teşekkür ederim. Görüşürüz. Hoşça kal.
Görüşürüz.
Dışarıdayız biz.
Görüşürüz.
Aferin sana.
Nasıldı abla? Doğru söyle, oldu mu be?
Bir tek kanatlar eksik değil mi? Belki de ünlü olmaktan sıkıldı. Ya da Bugüne kadar insanların analarından emdiği sütü burunlarından getirmek ona yetti. Belki de yaşlandı. Eski Berin değil artık.
En azından yanlış bir iş yapmıyor.
Öyle mi diyorsun?
Kızı fikrimi sormak için getirmediniz mi?
Hı hı.
Bana kalırsa sesi fena değil. Gerçekten onun eğitimiyle ilgilenecekse neden olmasın?
Madem öyle, bunu da dinleyeceksin o zaman. Üşenmedi, bir de ayaküstü stüdyo sokup kayıt yaptı. Baksana, sen Nazar'ı
Hayır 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 Levent. Nazara eğitmenize yardım falan etmem. Bana bir tanesi yetiyor.